Ben önümüzdeki dönemin en güçlü namzeti olduğumuzu düşünüyorum. Bunu da bir siyasi parti taassubuna düşmeden söylüyorum. Biz bir aileye konuşur gibi konuşacağız. Bütün bu memleketi her ne kadar siyaseten sizle mücadele ediyor, partimize, hareketimize işte takım engeller çıkarmaya çalışıyorlar olsa bile insanlar sizin aileniz. seksen beş milyon ailesi olan bir ülkeyiz biz. Ailesi seksen beş milyon olan bir ülkeyiz. Ailemize konuşacağız. Bu Anahtar Parti'nin A'sı aynı zamanda ailenin de A'sı. Türk milleti bizim ailemiz. Ailemizin kızgını var, azgını var, arsızı var, hırsızı var, her çeşit adam var yani. İhaleye fesat karıştırmışı var, tenezzül etmişi var, tamah etmişi var, düşmüşü var, düşürülmüşü var, kanmışı var, kandırılmışı var. Her çeşit adam var. Delisi var, velisi var, Alevisi var, Sünnisi var, hırlısı var, hırsızı var. Her çeşit adam var. Her şey var ama bu bizim ailemiz. Aileyi toparlar gibi olacağız. Ailesini, neslini, evini, barkını toparlamak zorunda olan son nesil gibi davranacağız. Allah yolumuzu, bahtımızı açık etsin.